Merhaba, ben Esra Erdoğan. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İngilizce Psikoloji Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. İnsan psikolojisi her zaman ilgimi çekmiştir. Ben bunu neden yaptım, nasıl yaptım, bunu yaparken ne hissetmiştim gibi soruları kendime sorardım. Ve insanları sabırla dinleyebildiğime, insanlarla iyi iletişim kurabildiğime de inanıyorum. Bu yüzden de psikoloji bölümünü tercih ettim. Bu bölümü kimler tercih edebilir diye soracak olursanız, insanlar üzerinde iyi analizler yapabilen, insanlar üzerinde iyi yorumlamalar yapabilen, insanların karmaşık yapısını çözümleyebilen herkes bu bölümü tercih edebilir. Psikoloji bölümü zor olmasının yanı sıra zengin ders içerikleriyle de çok eğlenceli bir bölümdür. Klinik psikoloji, adli psikoloji, e, gelişim psikolojisi gibi pek çok alanları vardır. Ve mezun olduğunuzda kamu kuruluşları, özel kuruluşlar, Adalet Bakanlığı, diyet klinikleri gibi pek çok alanda da çalışabilirsiniz. Veya benim gibi düşünenler klinik psikoloji alanında yüksek lisans yaparak kendi özel kliniklerini de açabilirler. Ben bu master eğitimini de İZU'nun bana İngilizce hazırlıkta kattığı dil eğitimiyle yurt dışında yapabileceğime, tamamlayabileceğime inanıyorum. Okulumda tam burslu olarak eğitim almaktayım ve okulumuzdaki her öğrenci yüzde yetmiş beş, yüzde elli, yüzde yirmi beş gibi bursları alır. Okulumuzda hiçbir bölüm ücretli olarak öğrenci almaz. Bununla okulumuz kaliteli öğrenci alımını ve kaliteli eğitimi hedeflemektedir. Bu eğitim burslarının yanı sıra yemek bursu, kitap bursu, kırtasiye bursu gibi pek çok burs olanakları da vardır. Ayrıca okulumuzda ücretsiz olarak dil eğitimleri vermekteyiz. İngilizce, Rusça, Arapça, Osmanlıca gibi dil kursları vardır. Bu kurslara gelerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu dilleri öğrenebilirsiniz. Ve kampüse gelecek olursak da okulumuz tarihi, doğayı ve modernliği içinde barındıran bir kampüse sahiptir. Okula girdiğinizde sizi Mehmet Akif'lerin, Ziya Gökalp'lerin okuduğu tarihi bina karşılar. Az öteye gittiğinizde doğayla iç içe olan fakülte modern binalarımızı görürsünüz. Bu saydığım imkanlardan yararlanmak isterseniz ve iyi, kaliteli bir eğitim almak isterseniz İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz.